Merhaba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şu diye bir gol adına amına kodumun. Ne oluyor? Gol. Pas atarak gol attım. Hocam oradan kullansından götürüyoruz. Hadi lan. Baraj yapamadım ki. Uduya bir gidiyor. Hop dedi geçti, o da adamı mal etti. Bir dahakine aşırtma atıyorum ben. O da gelmezse artık ne diyeyim. Uduya adamı. Şu Uduya bence. Çok emin baktı. Aynen Uduya oldum eminim. Ha gol! Bak lan Uduya bak. Vii, vii. Gol değil ya gol. Amına kodum. Ben de yiyeceğim. Evet. Sade sucuk. Sade sucuk ve kaşar. İnşallah güzel. Kokusu mokusu güzel ya. Ama yerim ben. Zorlayacağım bu sefer yemeği. Yok birader yok ya. Vallahi yok. Bu devi at.
Oğlum seninki ne olacak?
Ya anne dedim amınıza koyacağım ama.
He?
Dedim ya sucuk ve kaşar bitti bu kadar.
Sucuk konacak mı?
Evet.
Kaşar, sadece domates koymayacak.
Tamam başka bir şey koyma. Sadece
Anne bir iki gibi vereceğim.
Hop helal olsun acılarım gayılarla ususun. Abi bak üstüne gelen topu tut, bak uzaktan yiyor. Diyor bir şey başladı be. Bu diyor mi daha iyi oynuyor yoksa ben mi? Du tu du. Az kaçan fark. Bir doksan boyunla diye bir. Hah. Arkadaşlar bakın kamera açıldı. Benim kamerayla videom. Nasıl çıktı bu adam öyle? Kamerayı şuraya çekeceğim. Çünkü orada tuşum var benim. Diye kalktı diye bir ha. Bütün seram seram. Niye herkesin seram? Herkesin seram. Söz işte buradan geliyor. Yedik. Cavan adam. Tuttu bakın arkadaşlar, tuttu. What you know bro. Umuz. Uf. Philips, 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 Philips. Bak girişine gelen topu. Yo ho kaçtı arkadaşlar. Ya böyle bir şey olamaz ya. Tevez. Oğlum ben niye şut düğmesine bastım? İlk facecam'li videom arkadaşlar. İlk facecam. Porsum bu şey bu şeyle oynayacağız. Bu da yüksek gösterdi. Bence azlığını çıkabiliriz. Daha sonra soslayacağım. Burası bitti. Umuz. Vay hocam. Arnold kullanacak.
Arkadaşlar bunu bildim amacına Tevez amına sikti. Çünkü arkadaşlar o da şey gö gösteriyordu ya. Hata bende. Ya oğlum niye tutmuyorsunuz? Helal Goven. Dik oğlum. Hadi oğlum dalsana, tutsana, bir şey yap. Oğlum niye bekliyorsun? Olay bu arkadaşlar. Ama bizim defanstan çıkmamız lazım. Arkadaşlar biz bu adamla ne yapacağız ya? Baksana abi adam mal mal şey yapıyor. Oğlum apuç yemesinize mal mal. Yiyeceğiz bak şimdi, gerçek anlamda yiyeceğiz. Dur abi. Kümesi tutuyor bu da zaten ya, sinirlendim. İlk yarının bit bitti de yani öyle oynanmaz abi. Böyle oynanmış şekli mi? Biz, bunlar bize nasıl oluyor? Duyuyor bir hadi. Hadi onlar senden hızlı değil oluyor. Bak bilerek durdum, ayağını açıyor topu ya. Ayağını açması okey. Of, Thiago pasını verdi ya. Offside yok. Helal diyor be. İşte durumu değiştiren gol. İlk facecam'li videom arkadaşlar. Arkadaşlar şu bitti. Bu video kısa olacak. Mal. Belki atabiliriz şuradan. Ben deneyeceğim. Ha koş. Amına siktim. Thiago eski günlerindeki gibi. Thiago aga be. Şuradan atmıştı arkadaşlar. Kaç metreydi lan o? Tevez. Tevez. Omungus. Omungus duyuyor be. Hocam ondan çıktı.
Uf, efsane vuruş hata. Odak değişti. Ya. yetmiş altı. Evet, son yirmi dört. Ne on dört mü? on saat. Arkadaşlar bunun şutunu neden tutuyor ya? Bu arada Manchester City en zorlayan rakip bu oldu. Şöyle bugünlük de bu kadar, yani bu kadar diyeyim. Çok uzatmak istemiyorum. Bye bye.